E, tabii yirmi iki sene geçmiş olmasına rağmen e, hatırlanınca tekrar insan o duyguları ister istemez yaşıyor.
Eski Yalova Belediye Başkanı Yakup Koçal, Marmara bölgesinde büyük yıkıma yol açan deprem ve sonrasında büyük acılar yaşadıklarını söyledi.
Bir acıydı, bir felaketti. Yaşanmamış bir şeydi. Hiç tecrübe etmediğimiz, bilmediğimiz, yani sadece Yalova açısından değil, Türkiye genelinde pek deprem felaketi ne olur, nasıl olur, neyle karşılaşılır, hele bu, bu çaptaki bir deprem, böyle bir tecrübe yaşanmamıştı.
Koçal, belediye başkanı seçildikten dört ay sonra meydana gelen deprem ve sonrasında yaşadıklarını on yedi Ağustos deprem anıtında anlattı.
Bir sokağa fırladık. Gerçekten insan ilk dakikalarda hissedemiyor, yani ne olduğunu anlayamıyorsunuz ama beş on dakika geçtikten sonra gördüğüm manzara gerçekten büyük felaket olduğunu kolaylıkla algıladık. Zor bir süreçti.
Deprem nedeniyle insanların psikolojik olarak büyük ölçüde etkilendiğini vurgulayan Koçal, o dönem büyük bir sorumluluk altında olduğunu kaydetti.
Orada bir muhabir şeyi sormuştu, yani hiç duygulanıp ağladınız mı diye bir soru sordu bana. O an fark ettim ki bir yıl kendimi öyle sıkmışım ki hep böyle içime atmışım, tutmuşum, e, zorlamışım kendimi ağlamamak için. Çünkü ağlama hakkım olmadığını düşünmüşüm demek ki. O canlı yayında böyle göz tutamadım gözyaşlarını, ağlamaya başladım. Bir boşalmaydı o. Bir yıl böyle düşünün, e, ağlamaya bile kendinize hak vermiyor, görmüyorsunuz. E, sorumluluk yaşıyorsunuz.
Koçal, iki bin yılında açılışı yapılan on yedi Ağustos deprem anıtı hakkında bilgi verdi.
Akademisyen olan bir sanatçı arkadaşımız yaptı. E, yaparken hissederek yaptı. Çünkü kendi yeğenleri de depremde rahmetli olmuştu. Dediğiniz, gördüğünüz gibi bloklar var. Bu işte bunlar hep böyle kırık dökük, yıkılma emaresi gösteren binaları temsil ediyor. Üzerinde Yalova'da iki bin beş yüze yakın insanımızı kaybettik. Onların isimleri yazılı, yanlarında delikler var. Her on yedi Ağustos'ta insanlar veya başka zamanlarda geliyorlar. O deliklere kendi güllerini, çiçeklerini koyarak anı, anma gösteriyorlar. Su akıyor. Bu su işte bir gözyaşını, yani acıyı paylaşma anlamında gözyaşını ifade ediyor. Geceleri de alttan vuran ışıkla göğe bir sanki ruh yükseliyormuş gibi, yani ölülerimizin ruhlarının göğe yükselmesini sembolize eden bir anıt bu. Ve buradaki işte bu yarılmış bir şehir, yani bu sanki bir bütün yuvarlak bir daire, ortasında depremle yarılmış bir şeyi andırıyor. İçerisinde de iki tane sergi alanımız var. Bu yerdeki mozaikler de deprem çadırlarındaki çocukları rehabilite etmek için tuttuğumuz hocalar onlara iş yaptırıyordu. Mozaikleri orada çocuklar yaptı. Yani deprem çocuklarının elleriyle yapılmış mozaiklerdir bunlar. Soru işaretinin anlamı şuydu. Yani düşün. Soru sor. Düşün. Niye oluyor bunlar? Neden oluyor? Çünkü bilimdeki en önemli şey soru sormaktır. Cevap kolaydır. Eğer soruyu doğru sorarsan doğru cevabı bulursun. Felaket dediğin şeylerin de tedbirini ona göre alırsın.